Geçen yılın sonunda Ferguson eylemleriyle karışan Amerika Birleşik Devletleri bu kez yine aynı manzarayla karşı karşıya kaldı. Baltimore kentinde çakı taşıdığı için gözaltına alınan siyahi gencin karakolda gördüğü işkence sonucu hayatını kaybetmesi ülkeyi karıştırdı.
Sokaklara dökülen insanlar, ateşe verilen binalar ve tahrip edilen araçlar. ABD bir kez daha ırkçılık eylemleriyle karıştı. Her şey 12 Nisan günü Baltimore kentinde 25 yaşındaki siyahi genç Freddie Gray'in çakı taşıdığı için gözaltına alınmasıyla başladı.
Several people were arrested. It got ugly the day and marred what was otherwise an. They want the officers involved to be charged and an end to what they say is commonplace police brutality and racial profiling in their largest street demonstration since Gray's death last Sunday, and unlike the others that were most
Gray, gözaltında gördüğü şiddet ve işkence sonucu hastanelik oldu ve bel kemiğinde oluşan yaralar nedeniyle 19 Nisan'da hayatını kaybetti. Bu ölüm olayların fitilini ateşledi. Siyahi gencin cenaze törenine katılan binlerce kişi cenaze sonrası son zamanların en büyük ayaklanmasına imza attı. Sağa sola saldıran göstericiler polis araçlarıyla park halindeki sivil araçları da hedef aldı. Göstericiler araçları sadece tahrip etmedi, benzin döküp ateşe de verdiler. Yüze yakın araç alev alev yandı. Bununla yetinmeyen göstericiler daha sonra iş yerlerini yağmalayıp bazılarını da yaktı. Havanın kararmasıyla olaylar daha da büyüdü. Göstericiler kentteki polis lojmanlarını ateşe verdi. Yaşanan olaylar üzerine Baltimore kentinde olağanüstü hal ve bir hafta sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Baltimore Belediye Başkanı Stephanie Rawlings Blake bir hafta boyunca 22.05 saatleri arasında sokağa çıkma yasağı uygulanacağını ve gerekli görülmesi halinde bu sürenin tekrar uzatılabileceğini söyledi.
For it to be destroyed.